Balıkesir Masası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi altı yılının ilk bölümüyle karşınızdayız. Ee, artık her hafta e, yeni bir konu başlığıyla yeni bir e, Balıkesir mevzusunu masaya yatıracağız. Sabit bir konuğumuz var. Bahadır Demirçeviren, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hayırlı olsun iki bin yirmi altı yılı.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Programlar da hayırlı olsun.
Geçen yıl başlamıştık aslında. Biraz ara vermek durumunda kaldık ama bu yıl ara vermeyeceğiz. Ee, inşallah bozulmaz. Sizle beraber haftada bir en az yapacağız ama isteriz ki iki olsun, üç olsun, dört olsun.
İnşallah. Allah sağlık, sıhhat versin diyelim.
Şart, şartlara göre bunu değiştireceğiz gibi görünüyor. Ee, Bahadır bir usuldendir.
Evet.
Ee, sizi tanıyan tanır ama tanımayan için Bahadır Demirçeviren kimdir? Önce bir kendinizi anlatsanız bize.
Ben e, bin dokuz yüz seksen üç Balıkesir doğumluyum.
Evet.
E, Balıkesirliyim. Sadece bir beş yıllık üniversite hayatı zamanında buradan ayrıldım. İşte İstanbul'da yaşadım. Onun haricinde e, bütün ailem, herkes e, burada, bütün hayatım burada geçti.
Bütün hayatınız burada yani. <laughs>
E, uzun zamandır yaklaşık işte on altı on yedi senedir de e, gazetecilik yapıyorum. Haber ajanslarında çalıştım. En son işte son on altı yılımda İhlas Haber Ajansı'nda geçiyor. Balıkesir temsilciliği görevindeyim.
Aslında e, yerel siyaseti, yerel yönetimi, gazeteciliği, e, bu sektörden herkesi yakinen tanıyan birisiniz. Şimdi sizle beraber biz Balıkesir sorunlarını masaya yatıracağız. Son günlerin en sıcak konusu da geçti, geçiyor, gitti, gidiyor gibisi konularla sürekli gündem meşgul eden Ahmet Akın'ın geçip geçmeyeceği hikayesi vardı. Dün Ahmet Bey dedi ki ben C H P'liyim kardeşim nokta dedi ve konuyu bitirdi. Ne diyorsunuz bu konuda?
Kesin ve keskin bir dille belki de ilk defa bir açıklama yaptı.
Evet. Evet.
Ve artık bütün e, ne denir, her şey süt liman haline dönüştü. Evet, Ahmet Akın çok önemli bir figür Balıkesir için.
Evet.
Ya, dün de kendisi söyledi. on dört yıldır ben dedi Balıkesir'e ailem diye hitap ediyorum. Gerek milletvekilliği döneminde. Milletvekilliğinde de Balıkesir'in en sevilen simalarından biriydi. O sürecin arkasından bir büyükşehir adaylığı derken e, başkan seçildi. Zaten sevilmese, insanlar kendisine teveccüh göstermese başkan seçilmezdi.
Hı hı.
E, Balıkesirler e, bu yiğidin yoğurt yiyişini sevdi. Açık açıklamaları, samimiyeti, e, insanlarla olan diyaloğu, projeleri ve ona bir teveccüh gösterdiler.
Evet.
Kendisi de Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Ha, başkanlığından bugüne iyi yaptıkları da vardır, kötü yaptıkları da vardır. Ancak e, birden kazan kaynamaya başladı. İşte Ahmet Akın AK Parti'ye mi geçiyor?
Hı hı.
E, ne oluyor? C H P niye kaynıyor? Benim şahsi fikrim biraz aslında Balıkesir dışından başladı bu iş kaynamaya.
Evet.
Aydın'da biliyorsunuz Özlem Çerçioğlu'nun böyle bir transferi söz konusuydu.
Evet.
Ve bu sefer seçmen ha demek ki olabiliyormuş. O zaman C H P'li belediye başkanları çeşitli partilere, sadece AK Parti'de değil. Yani geçebilir gibi bir imaj oluştu ve derken yakıştırmalar başladı.
Hepsi de var.
İşte Bursa Büyükşehir Belediyesi için geldi bu yakıştırma, Muğla için geldi, Balıkesir için geldi.
Ama Balıkesir Ahmet Bey makama geldiği günden beri var olan bir şey. Sürekli ha bu hafta ha yarın ha önümüzdeki ay sürekli gündemi meşgul ettiler. Yani burada sanki bir algı operasyonu var gibi bir kavram da var ve son olayda da eski bir e, AK Parti milletvekilinin işte aracı olduğu telefon görüşmesi yaptı. Hatta e, eski bir Balıkesir milletvekilinin ve bir, bir belediye başkanı da bu işe dahil oldu. Bir dedikodusu çıktı. Yani niye böyle bir şey yapılır ki? Yani ne kazandıracak bu dedikodu yaratmak ya da algıyı ortaya çıkartmak?
Ben o kadar etkili olduğunu düşünmüyorum eski vekillerin e, bu dedikoduyu, bu kazanı kaynatacak kadar.
Evet.
Ahmet Akın e, alışılmış siyasetçinin dışında bir perspektif bana göre. Yani bir insan e, özellikle işte AK Partili ise şu şekilde davranmalı. Bir insan C H P'li ise bu şekilde davranmalı. İşte atıyorum bir insan e, solcuysa şöyle hareket edebilmeli, sağcıysa böyle hareket edebilmeli. Ahmet Akın bunların hepsini yıkıyor bence tek tek.
Hı hı hı.
Yani e, mesela biliyorsunuz e, daha bir hafta kadar önce, hatta daha da kısa bir sürede Umre'deydi e, Ahmet Akın.
Evet.
E, orada oradan da mesajlar gönderdi. Hatta dünkü konuşmasında dedi ki yani Umre gibi bir ibadet e, orada bile rahat değilim.
Beni orada bile rahat bırakmadılar dedi yani.
Orada tweet attım ve bundan <laughs> icap duydum dedi.
Evet.
Yani e, böyle bir şey yok de, demeye getirdi. E, neticede bu kalıplaşmış siyasetin dışında olunca özellikle köylerde, kırsal alanlara gidiyor. Ee, insanlara burada yardımcı oluyor. Zaten belediyenin sosyal sorumluluk projelerinden, sosyal yardımlaşma projelerinden de var. Ee, bu yardımları eklediği zaman Balıkesirli'nin yakın durabileceği bir isim haline geliyor.
Evet.
Biraz önce bahsettiğim kıstaslarda da e, örneğin CumhuriyetHalkPartisi sol bir parti. E, daha insanlar e, radikal şeyler bekliyorlar Hı hı. Ahmet Akın'dan. Fakat Ahmet Akın o istediklerini vermiyor.
Keskin bir şey bekliyor değil mi? Kardeşim ben C H P'liyim, bunun işi yapmayın, şöyle olmasın gibi bekleniyor ama o diyor ki kardeşim benim çerçevem belli.
Hayır ben diyor evet yani ben evet dün söylediğim
Bana A K P, M H P fark etmez, herkes hizmet üretilme anlamında.
aynen dün söylediğim mesela çok önemli bir şey var. Ben pazara da çıktığım zaman diyor insanlara sormuyorum diyor. Şu an önümde de dünkü konuşmasından bazı notlar var.
Evet, evet, evet.
İnsanlara hangi partiye oy verdiniz diye sormuyorum diyor. Ben sizin için ne yapabilirim diye. Evet ya bir belediye başkanının yapmış olması gereken e, davranış bu. Ama biz böyle mi alıştık?
Hı hı.
Burada bence aslında soru işareti başlıyor.
Evet. Evet.
İşte insanların yadırgadığı nokta bu. O zaman Ahmet Akın işte bağımsız devam edecek. Şuraya geçecek. Bu partiyle görüşüyor.
e, şeyleri başlıyor, dedikoduları.
O zaman şu mu ortaya çıkıyor? Yani siyasi parti ayrım yapmak partilere bir kazanç mı aslında? Yani öteleştirmek, ikiye bölmek onlara bir artı mı sağlıyor ki böyle bugüne kadar böyle bir kavram vardı, Ahmet Akın şu an bunu yıkmak üzere.
Vallahi bir kazanç, bunu zaman gösterir aslında.
Hı hı.
Ama yine mesela önemli bir detay bence. Ahmet Akın e, geçtiğimiz aylarda nereye gitmişti? Ankara temaslarında e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Belgin Uygur'u ziyaret etti.
Evet.
M H P lideri Devlet Bahçeli makamında ziyaret etti.
Bakanlara gitti. Evet. Evet.
E şimdi bu kadar böyle herkese yakın temas içinde durmaya çalışan bir bürokrat Ankara'da da muhalif de olsa kendisine muhalefet eden yerel siyasetçilerin en üst makamlarına ziyarete gidince dediler ki kesin geçiyor.
Kesin geçiyor. Evet.
Bitti bu iş dediler. Evet. Yani hatta tarih verenler oldu. Ama dün de çıktı dedi ki yani evet Balıkesir benim ailem ama benim partim de Cumhuriyet Halk Partisi dedi ve artık bilmiyorum bu saatten sonra bence artık bu dedikodular da çok şey olmaz.
Hı hı.
Köpürmez. Biraz daha süt liman olur. Yine söylediği bence çok doğru bir şey var. Bizim Balıkesir'in sorunlarına odaklanmamız lazım dedi.
Evet. Evet.
Ee, yine bana göre söylediği en önemli noktalardan biri, siz de Balıkesir'de yaşıyorsunuz, bizler de Balıkesir'de yaşıyoruz. Ve mesela şu anda Türkiye'nin birçok şehri susuzlukla kıvranıyor.
Doğru.
Ankara'da yaşananları biliyorsunuz.
Evet.
Evet. Ve Ahmet Akın toplantının sonunda sadece iki cümle bir şey söyledi aslında. Önümüzdeki günlerde de Balıkesir'in belki de on yıllarca susuzluk sorununu çöpe atmış bir e, çalışma veya bir proje açıklayacağını söyledi. Ya bizim bunlarla ilgilenebiliyor olmamız lazım.
Şimdi benim aslında onunla ilgili bir sorum vardı. Ee, o da şu. Ee, mesela Ahmet Akın'la ilgili neden projeler değil de Ahmet Akın geçti geçiyor diye Balıkesir yirmi iki aydır meşgul ediliyor diye bir sorun vardı. Mesela bütün ilçe belediyelerin sorunları var. Altyapı olsun, üst yapı olsun, hizmet anlamında birçok şey var. Ama hiç kimsenin ben adam akıllı bir projeyle gelip de ya şunu yapacağız, hadi bunun kavgasını yapalım dediğini duymadım. Ama bu bir algıdır. Geçti geçti, oldu olacak sürekli konuşuluyor. Niye projeler değil de bu konuşuluyor?
Biz Türk biz Türk milleti olarak magazini de seviyoruz, siyaseti de seviyoruz.
Magazinimizi seviyoruz daha çok. Hmm.
Yani on beş yaşındaki çocuk bugün belediye başkanından e-spor tesisleri istiyorsa, bunu isteyebileceğinin farkında bir bilince sahipse, seksen yaşındaki e, amca kendisini Umre'ye götürmesini istiyorsa, biz A'dan Z'ye siyasetle yoğrulmuş bir toplum olduğumuzu da bunlar gösteriyor aslında.
Evet. Hı hı.
E, bu sebepten ötürü de belediye başkanlarının oraya geçme, buraya geçme konularını biz her zaman seviyoruz.
Hı
Ha, sevmeli miyiz, sevmemeli miyiz? Bunu tartışmalıyız. İşte Balıkesir'de
Aslında sevmek de lazım. Bakma yani. <laughs> Dedikodu da lazım millete yani.
bir gazeteci olarak ben Balıkesir'de daha önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız kimdi? Yücel Yılmaz. Yücel Yılmaz iyidir, kötüdür, bir hizmet yapmıştır. Balıkesir'e bir şeyler kazandırmıştır. Ha, Ahmet Akın bunun üstüne ne koyabilir?
Evet. O önemli zaten.
Ben bunun noktasındayım. Yani Ahmet Akın'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nde olması, Demokrat Parti'de olması veya Saadet Partisi'nde olmasından ziyade ben şehir olarak ne kazanacağım bundan?
Evet, evet. Doğru.
Bir de e, yine bizim Balıkesir'de işte belediye başkanlarını çok kolay eleştiriyoruz diyoruz ya, siyaset sevmiyoruz, şey siyaseti çok fazla konuşuyoruz ve çok e, seviyoruz aslında diye. Balıkesirli rutin bir insandır. Sabah evinden çıkar, iş yerine gider. İş yerinden sonra bir kahve içecekse bir rutini vardır. Sürekli gittiği bir esnaf vardır. Onun yanına gider, oradan evine gider. Ve bu üçgen içinde hayatını sürdürür.
Hayatını sürdürür.
Şimdi belediye bu üçgen içinde bu vatandaşa dokunabilecek bir şey yapıyorsa, orada bir yol çalışması, bir peyzaj çalışması vesaire, başkan çalışıyor der.
Hı hı. Hı.
Ayvalık'ta atıyorum, Ayvalık'taki köprüyü siz onarıyorsanız Balıkesir'in merkezinde olup Ayvalık'a hayatında bir elin parmaklarından daha az gitmiş insan vardır. Bu onun için hiçbir anlam ifade etmez. Dolayısıyla da yirmi ilçeyle e, Balıkesir'de her noktada kendinizi göstermek zorundasınız.
Değil mi? Yani her yerde çalışma yapmak zorunda aslında.
Bu kadar basit.
Yani bu kadar daire başkanı var, müdürü var, e, amiri, memuru, baskısı neyse artık bir sürü şeyi var. E, dünyanın da parası harcanıyor ama ben açıkçası ortada doğru düzgün bir projede göremiyorum. Ya bu da şu demektir. Birimler düzgün çalışmıyor demektir. Ahmet Akın uzaydan gelmedi. yirmi üçe tek başına yapacak hali yok. Bunu da böyle görmek lazım. Ben ısrarla eleştiriyorum. Ee, yani gerekirse daire başkanlıkları konusunda revizyona gitmesi gerektiğinde dikte ediyorum, söylüyorum. Yoksa kendine yapar Ahmet Akın. Tamam, halk seviyor, okey. Ama senin söylediğin gibi ben hizmet alamıyorsam bir daha niye seçeyim seni?
Bunlar vatandaşı aslında hiç ilgilendirmiyor, biliyor musunuz?
Hı hı.
Vatandaşı ne ilgilendiriyor? Dün de yine söylediği bir şey var. bin sekiz yüz otuz altı günlük bir kredi verdi dedi vatandaş bize.
Evet. Evet. beş yıl.
bin sekiz yüz otuz beşinci gün vatandaş düşünecek. Ne oldu? Ha siz burada tartışırsınız. Daire başkanları doğruydu, ekipleri yanlıştı, işte baskiye yok, Ankara'dan transferler gelmişti. Bunların hiçbiri vatandaşın umurunda değil.
Değil değil. Ben hizmet anlamında söylüyorum.
bin sekiz yüz otuz beşinci gün vatandaş benim suyum akıyor mu?
Evet.
Benim çöpüm toplanıyor mu?
Parkım temiz mi? Bakımlı mı?
Benim annem babam rahmetli mezarlıkları bakımlı mı? Ne bileyim yani yolda yürürken ayağım takılıyor mu?
Evet. Evet.
Vatandaş bunlarla ilgileniyor.
Esnaf zabıta sorun çıkartıyor mu? Ona bakacak yani.
Yani e, özellikle yerel seçim için söylüyorum.
<laughs>
Çok derin analizler yapma, siyaset bilimini Balıkesir'e indirgemeye falan bence çok da şey yok.
Evet. Hı hı.
E, hizmet var mı? Hizmet varsa vatandaş genelde Tamam, bu başkan iyi çalışıyor, devam edelim noktasına gelir, oyunu verir, devam ettirir.
Ama Balıkesir,
O biraz önce söylediğim üçgen dahilinde herhangi bir hizmet görmüyorsa, valla ben vatandaş olarak hiçbir hizmet görmedim, İşte Ahmet gitsin Mustafa gelsin der, Mustafa'ya gider oy verir.
ya ben Balıkesirli değilim ama bana bir Sabri Uğur efsanesi anlatılıyor. Yok şöyle çalıştı, yok böyle çalıştı, onu yaptı, bunu yaptı. Ama adam ikinci seçimi kazanamamış. Örtüşmüyor yani şu an anlattığında. Balıkesir o zaman çok hızlı bir gecede fikir değiştiren bir model mi? Ben anlamadım orasını.
Onu ayrıca bir incelemek lazım. Tabii Allah rahmet eylesin Sabri Başkan Balıkesir'e biraz önce söylediğim gibi o tuğlaları kat kat koyan bir insandı.
Evet. O ve üçgeni de her yere dokunmuş aslında bana anlatıldığına göre. Ama adam ikinci defa seçilememiş.
Seçilemedi.
Ya niye?
Ee, onun da kendi içinde bazı handikapları vardı.
He.
Ee, onlar artık çok bence eskide kaldı. Biraz bugüne daha bakmak <laughs> daha mantıklı olur yani.
<laughs> Daha yararlı olacaktı. Ee, ben tekrar siyasete döneceğim. Şeyi sormak istiyorum. Ahmet Akın daha önce de söylemişti. C H P beni yalnız bırakıyor. Bana sahip çıkmıyor diye. Ee, bu son dönemdeki olaylarda da yine çok fazla ses gelmedi. Ensar kafasını, Ensar Aytekin kafasını kuma gömmüş sesi çıkmıyor. Ee, Erdem Bey kısmi olarak can isterse destek oluyor, istemezse ben eleştirdiğim için bana kızıyor ama e, istemezse sesini çıkartmıyor gibi kombinasyon içerisinde. Ama bunda e, Ahmet Başkan açıklama yapmadan çok kısa bir süre önce Erdem Bey bir açıklama yaptı nihayet. Biz omuz omuzayız. Buradan size bir şey çıkmaz anlamında. C H P niye gerçek anlamda Ahmet Akın'a sizce e, sahip çıkmıyor diye çıkmak istemiyor?
Biraz önce söylediğim noktada işte bu iş e, Özlem Çerçioğlu'ndan başlamıştı. Daha sonra ne dedik? Liderleri ziyaret etti. Ve bu dedikodular köpürmeye başladığı noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nden şöyle bir ağız dolusu masaya yumruk vurarak hop Ahmet Akın bizim nereye gidiyor noktasında biz de gazeteci olarak bir şey görmedik.
Hiçbir şey. Evet.
Ve bunun akabinde Ahmet Akın da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kongresine katıldığında bu serzenişini iletti.
Evet.
Bana sahip çıkmıyorsunuz ve çıkmadınız dedi. Dün bu açıklamayı yaptıktan sonra özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapan e, kişilerin Ahmet Akın'a ne kadar sahip çıktığını gördük. Ha, bu açıklama yapıldıktan sonra gördük. Parti içindeki bazı sıkıntılar olabilir.
Hı hı.
Parti içinde bir aidiyet sorunu olabilir. Bunlar olmaz demiyoruz. Ancak e, yapılmalı mıydı? Özellikle Ensar Aytekin noktasında biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi e, teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı.
Genel Başkan Yardımcısı. Ve Balıkesir Milletvekili yani. Evet.
E, Senaryoyu bir tersten okuyalım. Bu dedikodular gerçek olsaydı ve Ahmet Akın dün çıkıp deseydi ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yaptım, hakkınızı helal edin deyip yolunu ayırsaydı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'deki teşkilatlarından sorumlu olan Ensar Aytekin kendi seçmenine ne diyecekti?
Evet.
Ha, bence de geç kalınmışlık var mıydı? Evet. Bir geç kalınmışlık vardı. Bence Ahmet Akın'ın beklediği sahiplenme de bu kanattaydı.
Hmm.
Ee, ancak tabii bunu C H P'nin kendi içindeki dinamiklerine de bakarak konuşmak lazım. Neden böyle oldu diye. Ee, ama neticede kaldı. Bugün de görevinin başında.
Görevin başında ama şöyle bir söylemi de var. Ahmet Akın diyor ki Balıkesir benim ailem, ailem, ailemle ilgilenmek benim görevim ve bunun için çalışmak istiyorum diyor. Sence çalışabilir mi?
Neden çalışmasın? Yani
E, yukarıda siyasette e, bak sahip çıkmıyorlar diyorsun. Burada daire başkanı düzgün iş çıkartmıyor. Hizmet anlamında sıkıntı var. Vatandaş eleştiriyor. Nasıl olacak?
baş, başkan kim?
Ahmet Akın.
En üstte kim var?
Ahmet Akın.
Bence olay bitmiştir. Eğer çalışamıyorsa o zaman alt kadrolarında bunu arayacak.
Heh, biz de onu söylemeye çalışıyoruz zaten. Yani vatandaş
Ama bunun sorumluluğu, ama bunun sorumluluğu da Ahmet Akın'da.
tabii ki biz onu söylüyoruz zaten.
Ha, yani şöyle, o işte bin üç yüz altmış beşinci gün ya benim kadrolarımda sıkıntı vardı, ben çalışamadım.
Yani sen çalıştıramazsan sorun yaşarsın yani. Evet. Evet. Diyemezsin. Diyemezsin.
İyisiyle, kötüsüyle, sevabıyla, günahıyla bu görev kendisinde.
Evet. Evet. Evet.
Bunun eğer vatandaş memnunsa takdir ve memnuniyetlerini de kendisine iletir. Vatandaş memnun değilse bu şikayetleri de sandık önüne geldiği zaman sandığa oyunu atarak onu da belirtir.
Belirler bir sonraki döneme seçip seçmeyeceğine karar vermiş olur.
Bu kadar.
Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ee, kısa bir giriş yapmış olduk bugün.
Evet. <laughs> Ee,
Ben şu susuzluk konusuna çok takılıyorum ama e, onu yani o projeyi de çok merak ediyorum.
onu ayrıca işleyeceğiz.
Ne olacağını.
Yani ön bilgisini alırız gerekirse ama çünkü susuzluk konusunda barajlar konusundan başlayarak da işlemeye e, devam edebiliriz. Ama bir bölüm ayırmamız lazım.
Evet.
Çünkü BASKİ'nin tabii ki.
Sadece bir ön bilgi vereyim Mustafa Bey. Şu an kış ayının tam ortasındayız. Hatta oldukça da kalın giyinip geldim bugün.
Evet.
Ee, Balıkesir'e içme suyu sağlayan İkizcetepeler Barajımızda su seviyesi yüzde beş dolaylarında.
Ha.
Yani bizim şu anda neredeyse bu barajın ağzına kadar dolu olması gereken noktada biz de şu anda e, susuzluk çekiyoruz.
Dolmuş olması gerekiyor.
Temmuz, Ağustos ayında e, Allah bize yardım etsin. Yani nasıl olacak bilmiyorum.
Evet.
İkinci barajımız var Gönen Yenice'de. Burada durum biraz daha iyimser. yüzde otuz beş dolaylarında burası.
E, Ahmet Akın'ın bu açıklayacağı projeyi e, çok da merak ediyorum. Yani nasıl geçeceğiz bu susuzluğu? Aksi halde biz yazın çok ciddi bir susuzluk problemiyle karşı karşıya kalabiliriz.
Barajların sorumluluğu belediyelerde mi, D S İ'de mi?
E, bildiğim kadarıyla D S İ'deydi ancak e, kısa süre önce bir sözleşme yapıldı ve Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi diye biliyorum.
Hı hı.
Ancak bunu bir teyit etmek gerekli.
Teyit etmek gerekiyor.
Evet.
Onun için ayrı bölüm yapacağız. Çünkü BASKİ'nin bazı çalışmaları var. Kuyu çalışmaları, besleme hatları gibi. E, gerekli bilgi alırız. E, hatta buradan biz Erdoğan Bey'i ya da ilgili daire başkanını davet ederiz. Buyursun gelsin. Beraberce de işleyebiliriz.
Memnuniyet duyarız.
Çünkü şehir için önemli bir konu başlığı.
Memnuniyet duyarız.
Proje neyse gelsin bize, bize birinci elden anlatmış olsun.
Yani şehrin merkezine çok büyük bir tesis yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, Balıkesir'de turizmi patlatabilirsiniz. Her türlü hizmetiniz yüzde yüzlük olabilir.
Ama su yoksa
Ama su yoksa bunların hepsi maalesef boş olur yani.
boş. Boş, boş. Onun için suya önem vermeleri gerekiyor. Ee, kıymetli izleyicilerimiz, ilk bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.